Cihadın fazileti. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurur. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah'a ve Resulüne iman ettikten sonra şüpheye sapmazlar. Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad ederler. İşte onlar imanlarında sadakat gösterenlerin ta kendileridir. Allah ondan razı olsun. Beşiroğlu Numan anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin minberinin yanındaydım. Birisi, ben İslam'dan sonra en faziletli amel olarak hac edenlere su dağıtmayı kabul ederim dedi. Diğer birisi, ben İslam'dan sonra en faziletli amel olarak Mescid-i Haram'ı tamir etmeyi bulurum dedi. Başka birisi de, cihat dediklerinizden daha faziletlidir diye mukabele etti. Bu arada Hazreti Ömer onları konuşmaktan men ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin minberinin yanında yüksek sesle konuşmayın. Bugün cumadır. Namazdan sonra gidip ihtilaf ettiğiniz şeyi Allah Resulüne sorun dedi. Bu arada şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şu ayeti inzal buyurdu. Siz hacılara sakalık yapmayı, Mescid-i Haram'ın imarını, Allah'a, ahiret gününe inanan, Allah yolunda cihad eden kimselerin amelleri gibi mi tuttunuz? Bunlar Allah yanında bir olamazlar. Allah zalimler zümresine hidayet vermez. Abdullah bin Selam anlatır. Bir defasında biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından birkaç kişi bir arada oturuyorduk. Kendi kendimize keşke Allah'ın ve Resulünün yanında hangi amelin daha faziletli olduğunu bilseydik de onunla amel etseydik dedik. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu şu ayetleri inzal buyurdu. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih ve tenzih etmektedir. O mutlak hakimdir. Yegane hüküm ve hikmet sahibidir. Ey iman edenler! Yapmayacağınız şeyi niçin söylersiniz? Yapmayacağınız bir şeyi söylemeniz, en şiddetli bir öfkeyi davet etmiş olmak bakımından Allah indinde büyüdü. Şüphesiz ki Allah kendi yolunda hepsi birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saflar bağlayarak çarpışanları sever. Hani Musa, ey kavmim, benim size hakikaten Allah'ın peygamberi olduğumu bildiğiniz halde niçin bana eza veriyorsunuz demişti. İşte onlar haktan saparak eğrildikleri zaman Allah da onların kalplerini hidayetten döndürdü. Allah fasıklar zümresini hidayete erdirmez.
Meryem oğlu İsa da bir zaman şöyle demişti. Ey İsrail oğulları! Ben size Allah'ın peygamberiyim. Benden önceki Tevrat'ı tasdik eden, benden sonra gelecek bir peygamberi de ki adı Ahmet'tir, müjdeleyenim. Fakat o kendilerine açık açık burhanlar getirince bu apaşikar bir büyüdür dediler. Kendisi İslam'a davet edilip dururken Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kimdir? Allah zalimleri hidayete erdirmez. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmeye yelteniyorlar. Halbuki Allah nurunu tamamlayacaktır. Kafirler hoşlanmasalar da. O peygamberini hidayetle ve hak dinle gönderendir. Çünkü o bunu diğer bütün dinlerden üstün kılacaktır. Putperestlerin hoşuna gitmese de. Ey iman edenler! Size hepinizi elem verici bir azaptan kurtaracak doğru bir kazanç yolu göstereyim mi? Allah'a ve Resulüne imanda sebat eder, mallarınızla ve canlarınızla da Allah yolunda cihat yaparsınız. Bu sizin için eğer bilirseniz çok hayırlıdır. Böyle yaparsanız o sizin günahlarınızı affeder. Sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere ve adın cennetlerindeki çok güzel saraylara sokar. İşte en büyük kurtuluş budur. Sizin için seveceğiniz diğer bir nimet daha var ki o da Allah'tan nusret ve yakın bir fetihtir. Ey Resulüm! Sen bu nusret ve fethi müminlere müjdele. Ey iman edenler! Allah'ın yardımcıları olun. Nitekim Meryem oğlu İsa havarilerine Allah'a müteveccih olarak benim yardımcılarım kim olacak demiş, havariler de Allah'ın yardımcı kulları biziz demişlerdi. İşte İsrailoğullarından bir grup ona iman etmiş, bir grupta küfürde kalmıştı. Nihayet biz o iman edenleri düşmanlarına karşı destekledik de böylece düşmanlarına karşı galip olarak çıktılar. Birisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Allah'ın Resulü, bana cihada muadil olabilecek bir amel söyleyiniz" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Ben böyle bir amel bulamıyorum" buyurdular ve ilave ettiler. Sen mücahit cihada gittiği zaman mescide girip hiç fütur getirmeden namaz kılabilir ve hiç iftar etmeden oruç tutabilir misin? Adam dedi ki, buna kimin gücü yeter?
Allah ondan razı olsun. Ebu Hureyre anlatır. Bir ara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından birisi içinde tatlı sulu bir pınar bulunan bir vadiye uğramıştı. Kendince şöyle düşündü. Keşke buradaki bütün insanlar çekilse de burada ibadetle meşgul olsam. Fakat gidip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme danışmalıyım. Gitti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme danıştı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şu cevabı verdiler. Böyle yapma. Sizden birinin Allah yolunda bir cihada katılması, evinde 70 sene namaz kılmasından hayırlıdır. Allah'ın sizi mağfiret etmesini ve cennete koymasını istemiyor musunuz? Allah yolunda cihad ediniz. Kim Allah yolunda cihad ederse ona cennet vacip olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin pak ashabı ibadetlerini yaptıkları ve güzel huylara sahip oldukları halde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda cihadı terk edip kendi köşelerine çekilmelerine izin vermezse ya bize yaraşır mı köşemize çekilmek? Biz ki ibadetlerimiz pek az, kusurlarımız pek çok, kazançlarımızın pek çoğu haram, niyetlerimiz fasit. Yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Allah yolunda cihad eden, oruç tutan, huşu ile namaz kılıp rükû eden, secde eden gibidir. Kim Allah'ın kendisi için Rab, İslamiyet'in kendisi için din, Muhammed aleyhisselam'ın kendisi için Resul olmasına razı olursa cennete girer. Ebu Said el-Hudri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözüne taaccüp ederek, "Ey Allah'ın Resulü, tekrarlar mısınız?" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözü tekrarladı ve ilave etti. Bir de başka bir amel vardır ki Allah Celle Celaluhu onunla kulu 100 derece yükseltir. Her iki derece arası yerle gök arası kadardır. Bu esnada Ebu Said el-Hudri sordu. Ey Allah'ın Resulü, nedir o amel? Resul aleyhisselam buyurdular. Allah yolunda cihat.